Cümleten hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bugün oyuna Ultra Mega Kupa Kutusu, Ultra Kupa Kutusu geldi arkadaşlar. Şu an buradan haberlerden bakacak olursak bugün bir zar atıldı arkadaşlar. 20'lik zardan 18 çıktı ve o 18'de de Ultra Kupa Kutusu vardı. Yani kısaca bugün Ultra Kupa Kutusu açılımı yapacağız arkadaşlar. Önceki videomda da zaten 20 küsür Ultra Kupa Kutusu açmıştık. 3 ay sonra yeniden aynı şekilde kupa kutusu açacağız. O zaman daha fazla uzatmadan hemen açılıma geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk hesabımıza geçtik. Şöyle hemen açalım kutuyu. 29 yazdı. Sanırım güzel bir kostüm verecek arkadaşlar. Bu da kuzenimin hesabıydı diyecektim ama vere vere Eve kostümünü verdi. Neyse, en azından bol rozetli bir kostüm verdi, buna da şükür. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen kostümü seçmeden direkt sıradaki hesaba geçelim. Evet, şimdi ikinci ultra kupa kutumuzu açıyoruz ve ne çıktı? Bir de 35 yazdı, bir de ilkten gizemli kostüm verdi arkadaşlar, müthiş. Bu hesap da bayağı şanslı, bir de efsanevi kostüm verse var ya tadından yenmez. Bu ne lan? Yok artık, bir gizemli kostüm daha mı? Aç aç. Aha, yavaşça, evet. Hala geliyor arkadaşlar. Bu ne lan? Ya ben de efsanevi kostüm ve hiper kostüm verecek sanmıştım ya. Semi kostümüne ben pek sevinmedim arkadaşlar ama olsun. Bu hesabın sahibi de bayağı şanslı. İki tane gizemli, bir tane de destansı kostüm elde ettik. İdare edecek ödüller çıktı. O zaman sıradaki hesap. Evet, şimdi bir hesaba daha girdik. O 43 yazdı. Oo! Lan Mecha Mortis çıktı. Bir dakika, bir tane de efsanevi kostüm verirse harbi tadından yenmez ha. Oo! Lan bir de Mecha Edgar mı çıktı? Helal lan Supercell. Var ya arkadaşlar, şu anda ben konuşamadım ya. Ulan Supercell. Var ya arkadaşlar, şu anki kutu açılımımız bayağı iyi geçiyor ha. Ver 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 ver, çabuk çabuk çabuk. Oğlum bu hesabın sahibi de bayağı şanslı. Ha, dur gerçi bu onun yan hesabıydı da. Oğlum <laughs> lan ekrana sığmıyor. Oha lan. Bir dakika dur dur hemen seçelim arkadaşlar. Neyse, rozetleri seçmekle uğraşmayacağım. Ulan ne ballı bir hesap bu arkadaşlar. <laughs> Neyse, inşallah benim ana hesap da böyle ballı olur. Ballı olur <laughs> diyecektim, konuşamadım. O zaman hemen sıradaki hesaba geçelim. Evet, şimdi bir kutu daha açtık. Bundan 23 yazdı. Herhalde adam akıllı bir şey vermeyecek. Destansı kostüm verdi. Kutsal böcek Squeak. Tamam. <clears throat> Yok artık, bir tane daha mı? Cupcake Daryl.
İyi. Fena değil. Yalnız önceki kutu açılımı bayağı iyiydi arkadaşlar. Yalnız şu hiper şarj bizi biraz oyalayacak galiba. Neyse, hemen sıradaki hesaba geçelim. Açıyoruz hemen arkadaşlar. 26. Bundan da çok bir şey çıkmaz zaten. Evet, bir destansı sıradaki. Ah, yine bir gizemli kostüm daha. Güzel. Vallahi arkadaşlar şu an çok sevinemiyorum. Çünkü tek seferde de yani iki tane efsanevi kostüm nasıl çıkardık o kutudan ya. Vallahi artık bu kadar şaşırabiliyorum. Tamam. İki destansı, bir gizemli kostüm. Gayet iyi. Açtık. 21 yazdı. Evet, bu hesap biraz şanssız çıktı. Sadece destansı kostüm vermesi benim pek işime gelmiyor arkadaşlar. Böyle daha fazla, daha güzel kostümler de çıkabilir. Neyse. Açtık. Şimdi bu kaçıncı kupa kutusu arkadaşlar bilmiyorum ama evet. Şehir ninjası taraymış. Sokak ninjası sanmıştım. Gerçi o zaten özel kostümdü. Evet. 24 yazdı, hemen parladı. O gizemli kostüm verdi, çok iyi. Destansı da verirse tamamdır. Evet. Yani buna pek şaşırmadım. Bunda zaten 5 tane var. Şöyle hemen hızlı hızlı toplayalım şu ödülleri. Açıyoruz. Bunu da 21 yazdı. Şöyle hızlıca açalım. Birazcık kısalım. Çok ses gelmesin. Evet, şimdi de benim küçük bir hesaptayız arkadaşlar. Bir level Mr. P ve ilkten hemen bir destansı kostüm patlattı. Açalım. Ve yine bir destansı kostüm. Topluyor. Oo bak. Mr. P'nin emojisi çıktı bak. En çok istediğim buydu işte. <laughs> Neyse. Açıyoruz. 32 yazdı. Hadi güzel bir şey ver. Oo, efsanevi kostüm verdi Roboma. Geç bu kaç senelik kostüm. Aha, bir tane daha. Ha, bu da destansıymış. Şimdi rozetlerini toplayacağız. Güzel, bu hesabın sahibi de bayağı şanslı. Robo Mike, bir de Ruishu Nita çıktı. Açtık. 23 ve bu ne? Ha tamam, bu da destansıymış. Ve bir tane daha. Bu da sanırım destansı. Motorcu Kal ve bir de Taşlu.
Evet. Açtık bunu da arkadaşlar. Bundan da 21 yazdı. Evet, Tanuki Jesse. Evet, bunu da açıyoruz. Hadi bu sefer güzel. Aha, 24 yazdı ve bir dakika, bu gizemli mi? Ha yok lan, destansı kostümmüş. Koruyucu Grom. Topluyoruz ve Muhafız Rico çıktı. Bu da kaç senelik kostüm. <laughs> Şöyle hemen toplayalım. Neyse. Hemen geçelim diğer hesaba. Açıyoruz bunu da. Ve gene kötü çıktı. Vallahi videonun başlarında gayet iyi çıkıyordu. Şimdi çok da iyi çıkmıyor. Melek Max. Şöyle oyalan. Oha, bir dakika. 3 tane destansı pin mi? Neyse. Evet, şimdi de başka bir kuzenimin hesabındayız arkadaşlar. Bundan da 21 yazdı ve 8 Amber de la Vega çıktı. Seçelim hızlıca. Bunu da açtık. 24 koruyucu Grom çıktı. Güzel. Aha, bir tane daha. Bu da şey galiba. Yağmacı Maisie. İyi. Güzel. Hadi bakalım.
Only my heart is stronger than my brain.
Bunu da açtık. Ve yine 21 yazdı. Raccoon Penny. Evet, yine 21. Hadi be Supercell ya. Videonun başlarında o kadar iki tane efsanevi kostüm patlattın. Şimdi hiç vermiyorsun. Olmuyor ama. Bir de vereceksin böyle yeni kostümlerden de ver ya. Neyse. Açıyoruz. 32 yazdı. Hadi bir efsanevi kostüm patlat. Aha, vallahi çıktı. <laughs> Ulan çok da şaşıramıyorum. Mecha Edgar ve bu da şey galiba, Kukla Lola. Tamam. Bu hesaba da güzel kostüm çıkarttık arkadaşlar. Gayet iyi. O zaman sıradaki. Açtık ve yine 32 yazdı. Hadi bir efsanevi kostüm. Aa, vallahi çıktı. <laughs> Mecha Colt çıktı. Bu hesabın sahibi de aynı şekilde şanslı. Bu ne? Bu da şey galiba, Mystic Meeple. Aha, Mr. P'nin rozetini verdi. Hem de özel rozet. Gayet iyi.
Şöyle hemen seçmeyecektim ama şu bir kostümü seçelim. Sıradaki hesaba geçelim. Açıyoruz. 23 ve bu ne? Super Ranger Brock mavi. Mısırcı Rico. Bu arada video 10 dakika olmuş arkadaşlar. Gayet iyi gidiyoruz. Açtık. Ve 21 yazdı. Bu ne? Ha, Kral Rico. Altın Rico'ymuş. Ha. Yine Mr. P'nin rozeti geldi arkadaşlar. Bir dakika, hangisiydi bu? Ha, Mr. P'nin kalpli rozeti. Bunu da severim. Çok iyi. Açtık. Ve yine 21. Burada en kötü 20 ile 21 oluyor arkadaşlar. Yani çok da bir şey beklememek lazım. Açtık. 21. Ve Squeak avcısı Gale çıktı. Bakalım. Ha, elmas çok yokmuş zaten. 21. Kötü cin. Bunu açıyoruz. Ve yine 21 yazdı. Bu hangisiydi? Ha, Yıldız Poco. Bunu da açıyoruz. Ve yine 21. Bu nedir? Ha, tamam. Super Ranger Brock kırmızı. Tamam. Bunu da açıyoruz. 32 yazdı. Oy, Torbi bir çıktı. Lan sesim gitti arkadaşlar. Bu hesabın da sahibi aynı şekilde bayağı şanslı. Şöyle hemen hızlıca açalım. Bu nedir? Aa, bu da Mantis Rosa. Güzel güzel. Ulan ne şanslıymış ya bu hesapta. Yani arkadaşlar evet, şimdi yavaştan efsanevi kostüm çıkmaya başladı. Şöyle hemen bunu da şöyle seçip bırakalım ve sıradaki hesabımıza geçelim. Bu hesabın sahibi de güle güle kullansın kostümü. Evet, şimdi de başka bir kardeşimizin kutusunu açıyoruz ve 21 yazdı. Bir şey çıkmadı. DJ Ems verdi.
I'm only here for the trophies.
Yani buna çok şaşırmadım. Evet. Sıradaki. Açtık. 21 yazdı.
Ve Aşçı Mike. Şu an öyle bir abandım ki. Evet. Bunu da açıyoruz şimdi. Ve yine 34. Hadi bir efsane. Oy! Yine Torbibi çıktı arkadaşlar. Ulan bu ne arkadaş? Bu hesapların sahipleri de baya şanslı oluyor derken evet, Serseri Mortis. Buna bir an efsanevi kostüm sandım arkadaşlar. Aa, hala çıkıyor. Bu da Bayraktar Piper. Tamam, iki destansı bir efsanevi kostüm. Müthiş. Şöyle hemen hızlı hızlı hızlı, hadi hızlı oyalama. Hadi hadi, daha açılmamış birkaç kutum kaldı. Supercell. Şöyle bununkini de seçip bırakalım hemen. Neredeymiş? Tamam. Açıyoruz. 32 ve yine bir efsanevi kostüm. Mecha Bo çıktı. Çok iyi. Hemen açalım. Ve bu da galiba Horus Bo. Tamam. Bo kostümleri çıkardık arkadaşlar. Evet. Bu hesabın da sahibi aynı şekilde şanslı. Geçelim. Bunu da açtık. 29, belki bir efsanevi kostüm ver diyeceğim de yok, vermez zaten. <laughs> Daha ne kadar versin ki? <laughs> Magma Mandy çıktı. Bunun rozetlerini verecek. Güzel. Şöyle hemen oyalanmadan sıradaki hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, az kaldı. Bu hesaptan sonra bir kutu daha açacağım. Ondan sonra da ana ve yan hesabıma geçeceğiz. Şöyle hemen açalım. Shiba Nita çıkmıştı. Bir de Altın Rico. Şöyle biz hemen oyalanmadan geçelim hemen diğer hesaba da. Evet, açıyoruz. Bakalım bundan 21 yazdı. Evet. Şimdi mega kutu, kupa, ultra kupa kutusunda yavaştan kötü şeyler çıkmaya başladı. Şunu da hemen toplayalım. Ve şimdi diğer hesaplara geçelim. Evet arkadaşlar, geldik asıl olaya. Şimdi yan hesaptaki ultra kupa kutusunu açacağız. Ondan sonra da ana hesaptaki kutuyu da açınca kutu açılımı tamamlanmış olacak. 21 yazdı. Evet, hiç şaşırmadım. Bu ne? Ha, Melodiye kostüm verdi. Hiç vermezsen daha iyiydi Supercell. Bakalım inşallah ana hesapta da aynısını yapmazsın. Hadi bakalım. Şimdi ana hesaba geçelim. Ve geldik uşaklar asıl hesaba. Hemen açalım. Haydi bismillah. Şimdi diğer hesaplara efsanevi gizemli kostümlerden verdi. Yani bize vermezse ayıp eder. Bakalım.
Supercell, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Lan o kadar bütün hesaplara efsanevi gizemli kostüm veriyorsun. Bana ise bu ne lan? Bu ne oğlum? Hiç vermesen daha iyiydi. Lan tek iyi yanı sadece iki tane destansı rozet falan vermesi. Başka da bir şey vermedi. Ulan bari bir gizemli kostüm vereydin. Birazcık elmas vereydin. Bu nedir da? Allah Allah. Evet arkadaşlar, ana hesabım ve yan hesabım için baya kötü bir kutu açılımı oldu ama video geneline bakarsak kutu açılımı gayet iyiydi. O zaman arkadaşlar videoyu da şu huysuz Mico'yla bitirelim. Zaten Mico'da da adam akıllı kostüm yoktu. En azından Mico'ya vermesi iyi oldu. Ara sıra Mico oynuyorum zaten. O zaman arkadaşlar yine uzun bir aradan sonra <laughs> görüşmemek dileğiyle demeyeceğim tabii ki. Vakit oldukça video yüklemeye çalışacağız arkadaşlar. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi bakalım. Neyse, hoşça kalın.